Merhaba dostlar, merak edilen Kanada'ya dair yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğum var yanımda. Çiğdem Koçak, C&C Eğitim Danışmanlığı'nın kurucusu, danışmanı, lisanslı eğitim danışmanı. Kendisiyle daha önce çok sayıda video çekmiştik. Bugün konuğumuz oldu kendisi. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Yine Kanada'da eğitime dair size soracak bir sürü sorum var.
Evet, görüyorum hazırlamışsınız.
<laughs> Sizi çok yormuştuk ama hala yormaya devam ediyoruz.
Hazırlıklıyız, buyurun.
Çünkü danışman ben miyim, siz misiniz?
Estağfurullah.
Gerçekten artık anlayamıyorum çünkü çok fazla soru geliyor. Takipçilerimizin soruları bitmiyor. Biz de sizinle beraber cevaplayalım istiyoruz. Bugün sizinle Kanada'da lise eğitimini konuşmak istiyorum. Ama öncesinde tekrar sizi bir kısaca tanıyalım. Çiğdem Koçak ve Kanada'da lisanslı bir eğitim danışmanı olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Ben Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Ekonomide anadalım. Sonrasında gene master, iş hayatı, bankacılık derken 2013'ten beri aktif eğitim danışmanlık firmamız var. Ekibimizde lisanslı bir göçmenlik danışmanımız da var. Türkiye'den buraya gelmek isteyen ailelere ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, sonrasında göçmenliğe giden yolda yardımcı oluyoruz. Her ailenin farklı bir stratejisi oluyor. Kimisi liseden, kimisi ortaokuldan, kimisi ise üniversite sonrasında gelmek istiyor. Hepsine ayrı ayrı yardım etmeye çalışıyoruz.
Şimdi eskiden Türkiye'den yurt dışına eğitime gidileceği zaman hep bir üniversite ve master konuşulurdu.
Hı hı.
Ama şimdi ilkokul, ortaokul, lise bile konuşulur hale geldi. Hatta lise bayağı bir popüler olmaya başladı. Bugün o yüzden sizinle liseyi konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Kanada'da lise okumak mantıklı mı? Liseden gelmek mantıklı mı? Ne gibi avantajları var?
Yani açıkçası vatandaşlığa dair bir avantajı yok. Bazen o yanlış biliniyor. Hani yolladım çocuğumu 3 yıl orada yaşayacakmış, ondan sonra da sanki vatandaş olacakmış gibi böyle bir efsane bir yanlış inanış vardı. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz biz de sektörde. Ama liseden gelen çocuğa ne avantajı olabilir? İngilizcesini pekiştirir. Yani Türkiye'de öğrenilen İngilizce ile burada ana dili İngilizce ve bazen de Fransızca olan bir ülkede bunu tabii tecrübe etmesi, pratiğini her an hayatın içinde yapması çok faydalı. Sonrasında bazen İngilizceyi öğrenebilen çok güzel bizim Amerikan kolejlerimiz var. Türkiye'de de bunu iyi öğrenen çocuklarımız var. Onların illa gelmesine gerek yok. Onlar daha sonra direkt üniversiteye de gelebilirler. Ama yine liseden niye gelsinler? Diyelim ki not ortalamasını Türkiye sisteminde yukarı çekemiyorlar. Kanada'da üniversitelere notla girildiği için en önemli kriterin yani mümkünse 90 üstü notlar olmasını istediğimiz için Bunu da Türkiye'de sağlayamadıkları için bazen buraya gelmek istiyorlar. Niye? Çünkü burada müfredat biraz daha kolay geliyor bizim çocuklara. Hani Türkiye'de 10-13 tane ders arasında bocalarlarken, aynı anda birçok konuya işte konsantre olmaya çalışırlarken burada her yıl 8 ders yapıyorlar. Onu da dönem dönem 4-4 bölüyorlar. Bazen getirdiğimiz liselerde 2 artı 2 artı 2 artı 2 diye 4 tane dönem olabiliyor. Sadece bir dönem 2,5 ayda 2 kitabı 2 defteri oluyor. Tabii bu çok değişik geliyor ailelere Türkiye'den sonra. Tabii çocuk bu sefer yükünü böldüğümüz için daha başarılı olabiliyor. O zaman da üniversiteye girişi kolaylaşıyor. Bu sebeple liseden gelinebilir. Bir de Türkiye'de mutlu olmayabilir. Yani notlarını bir türlü yukarı çekemiyor. O çevreye ait hissetmiyor. Zaten sonrasında ben Kanada'ya gideceğim diyor. O zaman daha erken alabiliriz buraya.
Güzel güzel bir altyapı olabilir aslında üniversiteye geçiş için.
Tabii. Çünkü farklı bir sistem. Yani burada daha çok yani bilgiyi ezberlemeye yönelik değil de hep uygulamaya yönelik, araştırmaya yönelik bir sistem var.
Peki ne gibi şartları karşılaması gerekiyor öğrencinin buraya liseye gelmesi için? Yani dil, not ortalaması bu gibi şartlar var mı?
Aslında hem var hem yok. Yani bir lisede illaki bir yerleştirme sınavı yapılır. İngilizce seviyesine ve matematik seviyesine göre illaki bir sınav olur ve alacağı dersler belirlenir. Sonrasında 9 ve 10 çok standart bir schedule dediğimiz takvimdir, aldığı dersler bellidir ama 11-12 çok seçmeli ağırlıklıdır. Orada da gene neyi alabileceğini önceden aldığı dersler belirliyor. Yani normal matematiği geçebilen biri ileri matematik alabilir. Ya da yarın mimarlık okumak isteyen biri şimdi fizik ve matematik almalı gibi böyle farklılıklar var. Ama okumak isteyen herkes sıfır İngilizce ile bile gelebilir. Mesela devlette okuyacak diyelim. Devletin bir sistemine giriyor, bir lisesine giriyor. Hiç yoksa devletin belirlediği hazırlık liseleri var. Bütün dil bilmeyenlerle birlikte oraya gidebilir. Ve o dil hazırlığı diyeyim 3 ayda geçerse 3 ay sonra ana okuluna transfer olabilir. Kendi okulunda devam eder. Ama 2 yıl boyunca da yani hazırlık okumaya çalışabilir. Biraz da çocuğun kapasitesine de bağlı. Bu dil işi sonradan biraz zor öğreniliyor.
Evet.
Özellikle 13-14 yaşından sonra biraz zor öğreniliyor yani. Daha ezberlenmesi gerekiyor, doğal olmuyor. O yüzden aileler bazen liseden gelsinler istiyor çocukları.
Sanki anlattıklarından şunu çıkardım. Hani lise 1'den itibaren gelinse çok doğru bir hareket olabilir yani. Hani lise 2, lise 3 aradan değil de en başından sisteme başlayıp özel
Valla çok doğru anladınız. En iyisi lise 1'den gelmek. En olmadı lise 2'den gelmek. Lise 3, lise 4'te bir çocuğu yerinden oynatmak biraz riskli. Çünkü ne diyoruz? Üniversiteye diyoruz notla alınıyor. Lise 3, lise 4'teki notlar üniversiteye giriş Şeyini, kaderini belirleyecek. Beceremeyebilir. İlk 6 ay bir adaptasyon, dile, sosyal uyuma, ailesine, buradaki kültür farklılıklarına, yani bir sürü bariyere takılabilir o çocuk. Bunlara adapte olması için 9'dan gelse, 9'u bu adaptasyonla geçirse, 6 ay kadar sürse bu. Ondan sonra derslerini çözer, 10, 11, 12'de de harika üniversite hazırlık dönemi yaşar.
Bir de o dönemde bir bölüm seçimi var değil mi? O nasıl yapılıyor?
O 11-12'de özellikle oluyor. Seçmeli ağırlıklı bizde. Mesela Ontario sisteminden örnek vereyim. 11'de sadece İngilizce ve matematik zorunlu ders. Diğer 6 ders seçmeli. Yani bilgisayara meraklıysan coding dersi alabilirsin, bir yazılım dersi alabilirsin. Dijital bir sanat dersi alabilirsin, animasyon dersi alabilirsin. Yani daha sonra ne okuyacağınla ilgili ama bir mühendis olmak istiyorsanız fizik, kimya, biyolojiden ikisini illaki paralel götürmeniz lazım. Tıp okuyacaksan daha sonra gene illaki bir kimya, biyoloji, bu 3 science dersinden, 3 bilim dersinden ikisini almanız lazım. Bu ön şart dediğimiz dersleri 11 ve 12'de yapıyoruz. Beceremedik, sevmedik, onları bırakıp alan değiştirebiliriz. Yani 11-12 hep seçmeli yılı. 11'in zorunlu derslerini söyledim. 12'nin de zorunlu dersi sadece İngilizce. Yani Türkiye'den çok farklı. Bir İngilizceyi aldın mı mezun olabilirsin. Ve 12'de de sadece 6 ders alınıyor burada. O da gene çocuklarımıza kolay geliyor. Türkiye'deki müfredat çok kalabalık.
Peki liseler arasında bir ayrım var mı? Mesela farklı farklı liseler.
Var. Tabii Frankofon var. Yani İngilizce konuşan liseler var. Fransızca konuşan var. Özel var, devlet var. Katolik var, düz devlet liseleri var. Yani kendi muhitinde bile gidebileceğin her zaman 3-4 tane seçenek olur. Biz genelde hangi liseye çocuğum gitsinin cevabını sen nasıl ailelerin yaşadığı bir mahallede oturmak istiyorsun? Yani sana uygun profil nedir? Beyaz yakalı, anne baba çalışan bir profille yaşanan bir mahallede mi yaşamak istersin? Yoksa çok daha hani üst düzey, daha gelir, refah seviyesi yüksek ailelerin olduğu mahallede mi çocuğun büyüsün istersin? Yoksa çok böyle rekabetçi ortamlar var. Bizde mesela Scarborough bölgesinde bazı okulların akademik şeyi, burada bir şey var, bir not var, onun üzerinden alınan liselerin bir notu var. Mesela o bölgede çok yüksek olabiliyor ama o bölgede çok uzak doğulu aile var ve çok rekabetçiler demek. Bu sefer senin çocuğun oraya girerse bir ayrımcılık yaşayabilir ve mutsuz olabilir. Yani bir denge var. Biraz akademik olsun, biraz sosyal açıdan da kendine uygun çocuklar olsun. Ya da mesela tenis oynuyorsa tenis kulübüne yakın olsun. Ya ne yaptığıyla, sporuyla da alakalı oluyor bazen bu seçimler. Bu tarz ayrımlar var liseler arasında.
Peki en önemli soru. Ücretler.
Bir lisede standart devlet okulunda baz alırsak ne kadar ödemesi gerekiyor bir Türk ailenin?
Evet. Aslında cevap çok net burada. Kabaca 15 bin dolar gibi bir yıllık ücret var diyebiliriz. Devlet sene. Uluslararası öğrenci Kanada'ya geldiğinde ücret ödüyor. Bu Kanadalı ödemiyor. Bizim ödediğimiz 15 bin gibi düşünebilirsiniz. Toronto merkez 16 bin. Başka biraz dışı belki 14.500. Ufak farklılıklar var. Ama tabii sadece onunla bitmez. Onun dışında konaklamayı da öngörmek lazım. Çocuğun harçlığını da hafta sonu sinemaya gidecek, restorana gidecek, arkadaşlarıyla bir konsere gezmeye gidecek. Bütün bunları düşünerek çocuğunuza bir yıllık bütçe ayırmanızda fayda var. Bütçeyi de sorarsanız kabaca yıllık yani 40-45 bin dolar ayırmakta fayda var.
Evet, onu soracaktım şimdi.
Bu tamamen devlet sistemi için. Eğer ki benim çocuğum zaten Türkiye'de çok kalburüstü bir yaşantısı var. Bu harika işte sporunu yapıyor, basketini oynuyor, yüzmeye gidiyor, belli başlı şeyler var. O zaman ona kuracağımız sistem farklı olabilir. Bazen yani içinde mevcut donanımı olan, seçenekleri olan yatılı özel okullarımız var. Onları tercih edebilirler. Yani içinde yelken yapabileceği, at binebileceği, tenis oynayabileceği, hokey yapabileceği, squash, her türlü sporunu yapabileceği çok donanımlı okullar var. Onlar tabii yatılı, her şey dahil yıllık 75 bin dolarları bulabiliyor. Bu tarz okullara da çocuğum gitsin, dünya vatandaşı olsun. Oradan da çok iyi gene dünyanın ilk 50'sinde 100'ünde olan üniversiteye girsin diyen ailelerimiz var. O zaman da onları da
Peki anne babaların refakati nasıl oluyor lise öğrencisiyle?
yönlendiriyoruz.
Mesela anne babalar gelmek istiyor mu? Gelmek isterse nasıl ilerliyor süreç?
Yatılı özel lisede bu kolay oluyor. 7. sınıftan itibaren yatılı seçeneklerimiz var. Orada anne baba gelmeden de çocuk gelebiliyor ama çocuk sosyal olarak hazır olmamış olabilir. Genelde liseli çocuk hani daha ergendir. Değerleri oturmamış olur. Annesi babası yanında olsun. En azından birisi deriz. Sonuçta burada Haziran'ın sonuna kadar bu okul okunuyor. Sistemi ya anne ya babayla birlikte kurabiliriz ya da bütün aile olarak gelebilirler. Onlara eşlik eden anne ya da babanın statüsü turist. Sadece devletten alacağımız özel bir izinle ben çocuğuma eşlik ediyorum. O da burada lise okuyor, o da burada minör. Onun için ben yanında 6 aydan uzun kalmak istiyorum diye belirtiyoruz. Önceden onun iznini almaya çalışıyoruz. Alamasak da ülkeye girdikten sonra almak için tekrar başvuru yapabiliyoruz.
Peki liseye giden öğrencinin Kanada göçmenliğine, Kanada vatandaşlığına giden yolda bir artısı, bir avantajı var mı? Hem kendisi hem ailesi için.
Kısaca yok. <laughs> Bu çok negatif bir cevap gibi görünebilir ama yok yani. Liseden sonraki yapılan aktiviteler burada aileye ya da çocuğa statü kazandırıyor. Liseye kadar olan kısım önünü açıyor, işte dilini geliştiriyor, daha rahat kabul almasını sağlıyor. Buraya adapte olmuş bir çocuk oluyor. Ya da anne ya da kendisi hani benim çocuğum oralarda yapabilir mi onu anlıyor. Önceden entegre olmuş oluyor.
Peki
Kolaylaşıyor hayat, sonraki hayatı.
çok planlı giden bir aile. Lise 1'den itibaren çocuk buraya geldi.
Hı hı.
Sonrasında da Kanada'da eğitime devam etmesi isteniyor. O zaman o noktada üniversiteye geçiş nasıl oluyor?
Evet. Çok daha yumuşak bir geçiş oluyor. Çünkü sistemde bir onun numarası var ve buradaki üniversitelere başvurduğunda çoğu o sistemden o bilgileri alabiliyor. Diğer çocuklardan, yani Türkiye'den direkt başvuran uluslararası öğrencilerden bir tık yukarıda oluyor yani. Daha erken kabul belgeleri geliyor. Teklif diyoruz biz ona, offerlar geliyor. Yumuşak bir geçiş oluyor. Bir de üniversitenin ilk yılında mı yurt tecrübesi olsun, Kanadalı diğer çocuklarla tecrübesi olsun, yoksa erkenden bunu lisede yaşamış mı olsun? Tabii 1-0 önde oluyor ilk kez yurt dışında bunu deneyimleyen öğrenciye göre.
Liseyi Kanada'da okuyan bir Türk öğrencinin üniversiteye geçişte burs kazanma tarafı daha şansı yüksek olabilir mi?
Hı hı. Yok, o genelde bizde merit based scholarship diye geçer. Yani başarı bursudur. Otomatik gelir. Yani başvurduğun gün notun 95 ise otomatik diyeyim ki sana 5000-8000 arası burs veriyorum. Notun 90-95 arası ise otomatik 3000-5000 arası burs veriyorum. Genelde üniversiteler otomatik bu merit based dediğimiz burs verir. Financial need based, yani ihtiyaçtan sebep burslara özel başvuru yapılabilir ayrıca. Ama uluslararası öğrenciye açık çok az bu burs türü var. Yok diyebiliriz. Yani bir Amerika ya da Avrupa gibi değil. Kanadalıya var burs seçenekleri. PR sahibi olana burs seçenekleri var.
Sohbetin başında Quebec'in biraz farklı sistemi olduğundan bahsettiniz. Mesela Quebec'e gitti çocuk ama çok adapte olamadı. Daha soğuk geldi diyelim belki başka başka sebeplerden dolayı.
Hı hı.
Başka bir eyalete geçiş falan bu tip şeyler.
Evet, bizim aslında çok enteresan Montreal'de olan Türk bir ailemiz iki çocuğuyla birlikte Ontario'ya geldi mesela. Yani oradaki sistem çocuklara uymayabilir. Bazen Quebec çok diretiyor. İlla hani Fransızca konuşan bir okula gideceksin. İlla bunları yapacaksın gibi. Ontario ya da BC ya da Alberta biraz daha esnek bir yapısı var. Seçmelileri çok daha fazla çocukların. Ama Quebec'te de illa okudun onun sisteminden SECEP'e gideceksin diye bir şey yok. Orada da ekstra gidip ben İngiliz sistemindeki 12. sınıfı okuyacağım diyerek orada 12'yi okuyup aynı bizim yaptığımız gibi direkt üniversite başvurusu yapabilirsiniz. SECEP sistemine hiç dahil olmadan Orayı da liseyi sanki Ontario'laştırabilirsiniz. 12'yi orada okuyup devam edebilirsiniz. Ya da oradaki çocuk buraya gelebilir ya da online dışarıdan o 12. sınıf derslerini verebilir. İlla ki o sistemden devam edecek diye bir şey yok. De ki gitti, Quebec'teki bir çocuk 11'den sonra 2 yıl SECEP okudu. O zaman şöyle bir avantajı var. Mesela McGill Üniversitesi 4 yıllıksa o onun birinci yılını okumuş kabul edilecek. O da 3 yılda mezun olacak. Ya da bizim buradaki Toronto Üniversitesi, Toronto Metropolitan ya da York University'ye geldiği zaman bir yıl eksik okuyacak. Niye? SECEP'te çünkü bir yılını yapmış sayılacak.
Peki
Sistem sana şey kaybettirmiyor. Yani çok standart ve kurulu güçlü bir sistemleri var. Eğitim çok güzel, devlet eliyle yönetiliyor ve aileler de gayet memnun burada.
bir de yaz okulu seçeneği var. O nasıl oluyor? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Yani lisesine göre seçenekler var, doğrudur. Çok geniş bir konsept ama tematik bir okula gidebilir. Dilini geliştirmek adına sadece İngilizce bir okula gidebilir. İkisi bir arada bir sabahleyin sanki sınıflarda eğitim, öğleden sonra şehirde ya da aktivitelerle bir eğitim şeklinde yaz okulu seçenekleri var. Liselerin de var. Bir de yazın kredi almak gibi bir seçenek de var. Yani mesela çocuğum seneye 11. sınıf olacak. Notlar çok önemli. Benimki matematiği önden alsın ya da İngilizceyi önden alsın diye yazın kredi alabilir. Yani dersin birini önceden alarak bir sonraki yılını rahatlatabilir. O da çok güzel bir sistem. Kimi zaman 2 ay yaza yayıyoruz bu kredili sistemi. Kimi zaman bir Temmuz ayı boyunca bir ders, Ağustos ayı boyunca bir başka ders bitirebilir. Biz de krediyi tamamladığın zaman mezun olursun. Onun için önden bitirmek diye bir seçenek de var. Uzatmak diye de bir seçenek var. Krediyi tamamlamaya bakıyor bu iş.
Sizinle daha önce konuşmuştuk bir önceki videomuzda. Covid'den dolayı bir online lise seçeneği ortaya çıkmıştı.
Evet.
Şu an devam ediyor mu ve daha geliştirildi mi sistem, ne durumda?
Devam ediyor. Zaten o hep vardı. Yani Covid'den önce de vardı bu online seçeneğimiz. Ama ailelerimiz, Türk aileler konsepte sıcak bakmıyordu. Çocuklar hazırdı. Çocuklar daha teknolojiye hakim ve seviyorlar. Yani commuting time dediğimiz, yani okula gitme gelme zamanını kaybetmeden derse girip sonra çıkmak hoşlarına gidiyordu. Bunu Covid'de aileler de deneyimledi ve olabildiğini gördü. Ama bazı çocukları da olmadığını gördü. Bazı çocuklar self disiplinliyse, kendileri böyle zamanında oturup kalkabiliyorlarsa şeyin masanın başına, onlar için online seçeneği hep var. Ve biz Üsküdar Amerikan'dan bile bazı çocuklar hani tamamen okulu bırakıp burada bir okula online devam edip sonra da Toronto Üniversitesi'ne girdiler. Olabiliyor yani ama her çocuğa uygun değil tabii, yapısının da güçlü olması gerekir.
Saat farkı da bir zorlayıcı etken olabilir değil mi? Türkiye'deki için.
Evet, buraya da gelebilirler tabii şeyi ama genelde Türkiye'den çift diploma için buna katılıyorlar.
Peki burada okuyan bir lise öğrencisinin çalışma izni var mı ya da çalışmaya dair bir hakkı var mı? Bir şey var mı? Böyle bir seçenek.
Yok. Kanadalılar hep casual work dediğimiz günlük işleri, harçlıklarını çıkardıkları işleri liseden yaparlar. Bana göre tek negatif noktası bu konseptin. Liseyi burada okuyan bizim Türk çocuklarının, international studentların çalışma hakkı yok. Kesinlikle hani eşin dostun işte köpeğine bakabilirler, yardımcı olabilirler, ablalık, abilik yapabilir, özel ders verebilirler ama legal olarak çalışma izinleri yok.
Siz kendiniz bireysel olarak liseye gelen, tek başına gelen bir çocuğun konaklaması tarafından neyi tavsiye edersiniz? Yani aile yanında mı kalsın, işte bir residence'da mı kalsın?
Bir, en çok yatılı gelsin. Çünkü monitörlerle, kalabalıkta, yurt müdürü tarafından, diğer arkadaşlarla bir arada kendini çok daha geliştireceği bir ortamda büyüsün derim. Bir, yatılı yurda gelsin. İki, ya annesi ya babasıyla gelsin. Günlük okula gidecekse derim. Üç, en olmadı yani çok illa diyorsa, illa bu çocuk başka türlü İngilizce öğrenemeyecek Türkiye'de kalarak ama üniversiteyi de burada okumak istiyor ve bu dil bariyerini geçmesi lazım. İlla gelecekse bizim tavsiye ettiğimiz, bildiğimiz ailelerin yanında aile yanı konaklama yapsın diyoruz. En son, en fena seçenek de bir şirket aracılığıyla aile yanı konaklama yapabilir. Gene biz yardım edebiliriz ama o dördüncü seçenek. Onlar en olmadılar.
Şu ana kadar size 15 soru sordum. Kaçırdığım, atladığım bir şey varsa, yani sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa sizin son...
Yok, oldukça yoğun bir konu. Bir de her kişiye göre, her çocuğun sosyal durumuna göre o kadar değişen cevapları var ki hani genel anlamda sanki konsepti aktardık gibi.
Evet.
Ailelerin birebir soruları olduğunda da direkt bize ulaşabiliyorlar zaten.
Evet. Zaten siz her konuda onlara destek veriyorsunuz.
Evet, çok şükür.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Yine bizi aydınlattınız.
Evet, ben teşekkür ederim.
Evet. C&C Eğitim Danışmanlık'tan Çiğdem Koçak'la Kanada'da lise eğitimini konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tüm Türkiye'ye selamlar, sevgiler.